2025 ve 2026 hayatınızda yeni bir çağ başlatıyor. Satürn'ün ve Neptün'ün Koç burcundaki kavuşumu 35 yıllık yepyeni bir döngünün artık kapılarını açıyor. Yılın ilk yarısı Mars ve Jüpiter'in etkisiyle ev, aile ve duygusal temelleriniz çok ön planda olacak. Gayrimenkul fırsatları, aile bağlarını güçlendirme ve hatta geçmiş yaraları şifalandırma zamanı diyebiliriz buna. Satürn'ün 12. ev etkisiyle eski alışkanlıkları bırakacak. Hayatınızdaki gereksiz yüklerden de kurtulacaksınız ama yılın ikinci yarısı Jüpiter'in şansı ev ve aile hayatınıza daha bir huzur getiriyor olacak. Yeni bir ev, kazançlı yatırımlar ve duygusal Güçlü bağlar sizleri bekliyor olacak. 2025'e hazır olun. Çünkü bitişler ve başlangıçlarla dolu bir yıl olacak. Cesur olun yıldızlar çünkü size çok fazlasıyla destek oluyor.